Merhabalar efendim, nasılsınız? Rahatsız olmayın efendim. Merhaba. Hanımefendiciğim merhabalar.
KKTC'nin kuruluş yıl dönümünü en içten dileklerimle kutlamak istiyorum. Çalışmalar gerçekleştirmekte ve çeşitli etkinlikler düzenlemektedir. Bu misyon çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde bulunduğu coğrafyayı şekillendiren diplomatik ve jeopolitik süreçlerin genel bir muhasebesini yapmak istedik. Aynı zamanda bu gelişmelere yön vererek küresel bir aktör olma rolünün altını dolduran ciddi adımlar atmakta. Doğu Akdeniz'in öneminin daha iyi idrak edilmesinin oldukça önemli olduğunu düşünüyoruz.
Türkiye'nin Kıbrıs meselesi diye bir meselesi yoktur. Evet, arkasında durduğum, altını çizdiğim, büyük harflerle yazdığım bir cümle bu. Büyükelçi Türkiye'nin Kıbrıs meselesi diye bir meselesi yoktur dedi. Doğru dedi. Devamı şudur. Türkiye'nin Kıbrıs diye bir milli davası vardır. Bizim için Kıbrıs bir mesele değildir. Kıbrıs bir milli davadır. Uğruna can verdiğimiz, kan verdiğimiz, varlığımızı adadığımız, dış politikamızın merkezine koyduğumuz bir davadır Kıbrıs bizim için. Meseleler insanları zamanla yorabilir. Ama biz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği bir sözü kendimize ilke edinmiş insanlarız. Dinlenmemek üzere yola çıktık. Asla ve asla yorulmayız. Dolayısıyla bizim için Kıbrıs sonuna kadar takip edeceğimiz ve asla peşini bırakmayacağımız bir milli davadır. Mesele değildir. İki, birilerinin Kıbrıs meselesi diye koyduğu konu aslında Kıbrıs adasının bulunduğu yerle ilgilidir. Bu adayı Mümkün olsa da şöyle Cebeli Tarık'tan geçirip Atlantik'e götürsek ya da Pasifik'e taşıyabilsek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti akşamüstü tanınır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin tanınmaması için uydurulan tüm bahanelerin arkasında Kıbrıs adasının konumu vardır ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir Türk devleti oluşu vardır.